Ve analizlerimiz sizlere anında ulaşsın. Şimdi gelelim bu haftaki bölüme. Gerçekten izleyen herkesi ekrana kilitleyen, derin çelişkiler ve duygusal hesaplaşmalarla dolu sahneler izledik. Hikaye artık bambaşka bir yöne doğru evrilmeye başladı. Özellikle Bahar'ın sahneleri izleyici üzerinde güçlü bir etki bıraktı. Bahar'ın Devran'a bakışındaki yumuşaklık, anlayış ve destekleyici tavırları hem karakterin ruh dünyasına dair ipuçları veriyor, hem de Devran'ın kaderinin artık eskisi gibi olmayacağını düşündürüyor. Bahar'ın varlığı, Devran'ın yıllardır içine hapsolduğu duvarları yıkıyor, onu yeniden hayata bağlıyor. Bu durum tabii ki Azize'nin gözünden kaçmıyor. Devran'ın yanında mutsuz, soğuk ve kayıtsız olduğu günleri hatırlayan Azize, Bahar'la birlikte gördüğü tebessümü, gözlerindeki canlılığı ve hayata yeniden tutunuşunu izledikçe içinde kıskançlık, öfke ve kırgınlık dalgası yükseliyor. Fakat bir yandan da fark ediyor. Devran'ı yanında tutmak artık onun için bir işkenceye dönüşüyor. Çünkü Azize'nin suskunlukları ve yanlışları Devran'ın kalbinde onarılamaz yaralar açmış durumda. Bölüm boyunca verilen küçük diyaloglar, bakışlar ve jestler bize şunu hissettirdi. İzleyici artık bu evliliğin bittiğine, Devran ve Azize'nin boşanması gerektiğine ikna oluyor. Bahar'ın küçük dokunuşları bile Devran'ın yorgun olduğunu fark edip kahve yapması, dertlerini dinlemesi, yanında sessizce oturması ona uzun zamandır özlediği sıcaklığı hissettiriyor. Sosyal medyada Bahar üzerine yüzlerce yorum yapıldı bile. Pek çok kişi Bahar, Devran'ı yeniden ayağa kaldıracaksa defteri tamamen kapanmalı mı? Asıl kırılma noktası ise Devran ve Azize'nin evliliğinde yaşandı. Azize, Devran'ın Bahar'la daha mutlu olduğunu gördüğünde aslında kendi sonunu da fark etmiş oldu. Devran içten içe bu evlilikten kurtulmak istiyor. Boşanma süreci yalnızca iki kişiyi değil, iki aileyi ve bütün dengeleri sarsacak büyük bir kırılma yaratacak gibi görünüyor. Bahar gerçekten Devran'ın kurtuluşu mu olacak, yoksa onun hayatına girişi daha büyük fırtınaların başlangıcı mı? Cemo'nun iyileşmesi hikayeyi nasıl değiştirecek? Azize bundan sonra ne yapacak? Ve Cevdet geri dönecek mi? Şurası kesin ki dizi her geçen bölüm daha da heyecanlı, daha da dramatik ve sürükleyici hale geliyor. Biz de her bölümden sonra sizinle bu detayları konuşmaya devam edeceğiz. Şimdi söz sizde. Sizce Devran geçmişi bırakıp Bahar'la mı yeni bir hayat kurmalı, yoksa Azize'ye bir şans daha mı vermeli? Bu aşk üçgeninde kimin kazanmasını istiyorsunuz? Yorumlarda buluşalım dostlarım. Çünkü sizin fikirlerinizle bu yolculuk daha da anlamlı hale geliyor. Şimdilik bizden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
Çünkü görüyorum ki yorumlarda çoğunuz artık Devran'ın eski haline dönmesini, Azize'yi geride bırakıp Bahar'la yeni bir hayata adım atmasını istiyor. Bu yönde dileklerinizi ve tahminlerinizi paylaşıyorsunuz. O yüzden videomuzu izlerken beğenmeyi, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Böylece yeni bölüm yorumlarımız ve analizlerimiz sizlere anında ulaşsın. Şimdi gelelim bu haftaki bölüme. Gerçekten izleyen herkesi ekrana kilitleyen, derin çelişkiler ve duygusal hesaplaşmalarla dolu sahneler izledik. Hikaye artık bambaşka bir yöne doğru evrilmeye başladı. Özellikle Bahar'ın sahneleri izleyici üzerinde güçlü bir etki bıraktı. Bahar'ın Devran'a bakışındaki yumuşaklık, anlayış ve destekleyici tavırları hem karakterin ruh dünyasına dair ipuçları veriyor, hem de Devran'ın kaderinin artık eskisi gibi olmayacağını düşündürüyor. Bahar'ın varlığı, Devran'ın yıllardır içine hapsolduğu duvarları yıkıyor, onu yeniden hayata bağlıyor. Bu durum tabii ki Azize'nin gözünden kaçmıyor. Devran'ın yanında mutsuz, soğuk ve kayıtsız olduğu günleri hatırlayan Azize, Bahar'la birlikte gördüğü tebessümü, gözlerindeki canlılığı ve hayata yeniden tutunuşunu izledikçe içinde kıskançlık, öfke ve kırgınlık dalgası yükseliyor. Fakat bir yandan da fark ediyor. Devran'ı yanında tutmak artık onun için bir işkenceye dönüşüyor. Çünkü Azize'nin suskunlukları ve yanlışları Devran'ın kalbinde onarılamaz yaralar açmış durumda. Bölüm boyunca verilen küçük diyaloglar, bakışlar ve jestler bize şunu hissettirdi. İzleyici artık bu evliliğin bittiğine, Devran ve Azize'nin boşanması gerektiğine ikna oluyor. Bahar'ın küçük dokunuşları bile Devran'ın yorgun olduğunu fark edip kahve yapması, dertlerini dinlemesi, yanında sessizce oturması ona uzun zamandır özlediği sıcaklığı hissettiriyor. Sosyal medyada Bahar üzerine yüzlerce yorum yapıldı bile. Pek çok kişi Bahar, Devran'ı yeniden ayağa kaldıracak diyor. Bir diğer dikkat çeken gelişme ise Cemo'nun sağlık durumuydu. Uzun zamandır hayattan kopmuş gibi görünen Cemo nihayet toparlanmaya başladı. Ayağa kalkıp kendi ayakları üzerinde durmaya başlaması hem karakterler hem izleyiciler için büyük bir sevinç kaynağı oldu. Bu sadece Cemo'nun değil, Devran'ın da yeniden moral bulacağının işaretiydi. Ama en çok konuşulan olay kuşkusuz Cevdet'in ölümü oldu. Cevdet'in yokluğu hikayede büyük bir boşluk açtı. Kimi izleyiciler onun artık hikayeye hizmet etmediğini düşünürken, kimileri de hayır, geri dönmeli, onsuz bu hikaye eksik kalır diyerek tartışmayı büyüttü. Siz ne düşünüyorsunuz? Cevdet'in geri dönmesi hikayeye heyecan katar mı, yoksa defteri tamamen kapanmalı mı? Asıl kırılma noktası ise Devran ve Azize'nin evliliğinde yaşandı. Azize, Devran'ın Bahar'la daha mutlu olduğunu gördüğünde aslında kendi sonunu da fark etmiş oldu.
Devran içten içe bu evlilikten kurtulmak istiyor. Boşanma süreci yalnızca iki kişiyi değil, iki aileyi ve bütün dengeleri sarsacak büyük bir kırılma yaratacak gibi görünüyor. Bahar gerçekten Devran'ın kurtuluşu mu olacak, yoksa onun hayatına girişi daha büyük fırtınaların başlangıcı mı? Cemo'nun iyileşmesi hikayeyi nasıl değiştirecek? Azize bundan sonra ne yapacak? Ve Cevdet geri dönecek mi? Şurası kesin ki dizi her geçen bölüm daha da heyecanlı, daha da dramatik ve sürükleyici hale geliyor. Biz de her bölümden sonra sizinle bu detayları konuşmaya devam edeceğiz. Şimdi söz sizde. Sizce Devran